Bak arkadaşlar abone olun. Değil bugün biz ancak oynadık. Ben kumunu oynayacağım diyeyim diye geleceğim.
Sana mı almışlar?
Evet.
Ne almışlar?
Cibicik.
Cibicik değil. Adı ne? Ördek.
Kazada. Ama bana, bana kazada dedi.
Hayır, o baba dedenin aldı ördek.
Kaz değilmiş, ördekmiş.
Öleceğim.
Sade Fikriye nenemi de.
Evet, sadece Fikriye nenemi.
Fikriye nenem, yeri seni Fikriye nenem diye dudaklarını.
Ben yatsam olmaz mı?
Ama sen, sen yatmayacaksın ki. Sadece Fikriye nenem yatacak.
Tamam. Tamam.
Hepsi yatacaksınız.
Yok, biz senin yatağa yatsak olur mu bugün?
Ha olmaz çünkü siz emininize gideceksiniz.
Sen bizi kovalıyor musun?
Ha kovalamıyorum diyorum. Kovalamıyorum.
Ne yapmış oluyor?
Sadece evinize git git.
Tamam tamam, kovalama.
Ee,
Evimize gittiğinizde uyuyacağım dedi.
Ben senin yatakta yatmak istiyorum.
Ha, ama siz gitti. Ha, sizin mesafe olan yere gideceksiniz.
Ben senin yatağında yatmak istiyorum.
Misafir olan yere gideceksiniz.
Ha, çünkü siz ya, bu bizim halıda yatacak. Ya o benim.
Ama sen bizim oraya geldiğinde benim yatakta uyuyorsun. Ben izin veriyorum sana.
Ben ben küçüğüm de sen komacansın da.
Sen kovacaksın.
Direkt onun yatağında uyuyorsun gerçekten.
Ben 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 kovacağım, siz
<laughs>
O zaman ben de gidiyorum.
küçüksünüz.
Sen beni kovuyorsun.
Kovalamıyorum.
Kovuyorsun.
Kovalamıyorum.
Kovuyorsun. Ne yapıyorsun?
Kovalamıyorum. Sadece siz size siz size koltuğu koltuk
Ben koltukta yatmak istemiyorum. Ben seninle senin yatakta yatmak istiyorum.
size diyorum ki koltukta yatın diyorum.
Sen kovaluyorsun değil mi bizi?
Kovalamıyorum.
Diyorum ben.
Kovalamıyorum.
Yatıracaksın mı o zaman yatağında?
Yatıracağım.
<laughs>
<laughs>
Ot gitmiş, çöp gitmiş, dur. Meksika dalgası yaptı ya. Uhu. Bir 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 bir. Vale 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 vale. Bir iki bir iki bir iki. Sol sağ. Bütün kızlar Ahmet'i go sağ. Sarışın, esmer, kumral fark etmez. Öyle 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 demiş. Oğluma.
Bir yuvarlan yuvarlan.
Hoppik. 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 Uhu. Uhu. Allah'ım babama. Hadi. Ha. Ha demiş babası.
Baba ne yaptı oğlum seni? Tost yaptı, dayıya gösterelim. <gasps> Babası ne yapmış? Tost yapmış, tost tost tost. Tost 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 olmuş bu adam. Tost tost tost. Bibiş bibiş bibiş. Bibiş bibiş bibiş. Bibiş bibiş bibiş.
Ya.
Laba laba lu diyor oğlum.
Hayırdır ya?
Laba laba lu. Elleri çıkaralım.
Suyu.
Ne yiyorsun?
Kaptı.
Ketçap mı yiyorsun?
Kaptı.
Kelepçe ha? Güzel mi kelepçe?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
İllallah illallah.
İllallah illallah mı? Abi sen ne yiyorsun?
Yapıyor.
Ketçap mı yiyorsun?
Ahmet makarna yiyor, makarna.
Yapıyor.
Tamam, ke ketçaplı makarna yiyor.
Yaptı makarna.
Makarna yiyor.
Ham yap bakalım bir.
Yapıyor.
Ham yap, ham yap, ham yap. Götür ağzına. Yoksa ben yerim hepsini.
Bunu ben yerim. Bitireyim.
Tatlı mı, tatlı mı? Ahmet tatlı mı? Ketçaplı makarna. Ketçaplı makarna tatlı mıymış?
Aa güzel mi? Aa acıdı.
Gül Ahmet'im.
Gül Ahmet'im.
Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im misin?
Gül Ahmet'im. Babana söyleyeceğim.
Söyle.
Babana. Baba seni çok seviyorum.
Kanka. De bakayım kanka de hadi. Kanka de bir defa. Ahmet. Ahmet. Kanka de hadi bir defa. Kanka dersen açarım onu. Kanka.
Kanka.
Kankam. Bir daha de.
Kankam. Tam. Tam. Bum. Bum.
Kanka.
Kanka.
Gel gel. Bak bir poz ver, bir poz ver, poz ver vereceğim. Poz ver vereceğim. Bir de göz kırp. Dur ama dur bekle. Poz ver şimdi. Şimdi poz ver. Bir de göz kırp, bir de göz kırp. Bir de şevalde, şevalde.
Bela.
<laughs> Anne de.
Anne.
Anneanne de.
Anne anne.
Bak bir, bir de el salla, bay bay yap. Öpücüklü bay bay yap. Öpücüklü. Gel e, yap. Hayır.
Dan. Dan. Dan dan. Dan dan. Ah, an, six, two, two. Ah, ah,
Bir de bir de gösteriyor ya Rabbim nasıl yapılacağını.
Ahmet. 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 Ben tam nasıl yapılıyor bilmiyorum. Öğretsen ya bana. Göster ilk önce nasıl yapılıyor de anlat bana gel. Gel. Gel anlat bana. Nasıl yapıyorduk? Buraya basıyoruz falan dediydin.
Ayağını nasıl koyacaksın?
Şimdi.
Başka nasıl koyuluyor?
Baş. Şöyle gidiyoruz, gidiyoruz.
Yap bir.
Hmm, eşek girmez mi?
Ben bak ben çok hızlı motora gideceğim, motora.
Motora mı gideceksin çok hızlı?
Evet.
Eyvah niye?
Ama ben motora gideceğim.
Ama niye?
Ama ben yaraya gideceğim böyle.
Yaylaya mı gideceğim böyle?
Evet gideceğim.
Ama yaylaya gidersen böyle gidersen üşürsün.
Hayır. Sadece bak bisikletle bisikleti böyle çalıştıracağım, çalıştıracağım. Böyle olacak.
Olacak mı? Ya olmazsa?
Bak şimdi tut. Ben de bunu götüreyim.
Tuttum ben bunu şimdi.
Evet telefon alo.
Sağım yok.
Nım nım.
Hiç sevmiyorum. Ha ben hiç sevmem.
Justin neredeyse vuruyordum. Eğer bu şekilde silah sanatının olmazsa olmazı olan vücut ve göz koordinasyonunu birlikte kullanabilmeyi öğreniyor. Hiç fena değil. Ama öldüm değil mi? Evet, evet. Sanırım beni bacağımdan vurdu, öyle değil mi? Kimdi bacağımdan vuran? Sen değildin ama birisi beni bacağımdan vurdu. Sen miydin? <laughs> Sendin değil mi? <laughs>
Arkadaşlar ab- abone olun.